Herkese merhaba. Bugün sizlerle tarihin tozlu sayfalarında kalmış ama aslında antik dünyayı şekillendiren inanılmaz bir gücü, Soğdları konuşacağız. Onlar büyük imparatorlukların gölgesinde kılıçla değil, kurdukları ağlarla dünyayı birbirine bağlayan bir halktı. Şimdi İpek Yolu deyince aklımıza ne geliyor? Devasa imparatorluklar değil mi? Çin, Persler, Roma. Ama ya size bu devasa ağın gerçek yöneticilerinin bu büyük isimlerden hiçbiri olmadığını söylesem? Ya bu yolların asıl efendileri ordularıyla değil, kurdukları insan ve ticaret ağlarıyla hükmeden bambaşka bir halksa? Gelin bu gizemli halkın hikayesine biraz daha yakından bakalım. Peki, Soğdların gücü nereden geliyordu? Kılıçtan mı? Hayır, fethettikleri topraklardan da değil. Onların asıl gücü tam olarak doğru yerde olmalarından, yani stratejik konumlarından geliyordu. Onların ana vatanı medeniyetlerin tam kesişim noktasıydı. Burası neresi mi? Tarihçilerin ve coğrafyacıların nehrin ötesi anlamına gelen Maveraun Nehir dedikleri yer. Düşünün, Ceyhun ve Seyhun nehirleri arasında kalan bu bereketli topraklar tam anlamıyla medeniyetlerin kavşak noktasıydı. Doğuyla batı, kuzeyle güney, bütün yollar burada birleşiyordu. Ünlü tarihçi Richard Fry'ın şu sözleri durumu o kadar güzel anlatıyor ki, düşünsenize bir, kilometrelerce uzanan bozkırların ve çöllerin ortasındasınız ve karşınıza Semerkant ve Buhara gibi cennet gibi iki şehir çıkıyor. Burası sadece bir sığınak değil, aynı zamanda muazzam bir fırsat kapısıydı. İşte bu eşsiz konum onlara paha biçilmez bir avantaj sağladı.
İşte Soğdlar bu fırsat kapısını sonuna kadar kullandılar. Ama dediğim gibi kılıçlarla değil, kervanlarla. Peki nasıl oldu da bu tüccar halk görünmez bir imparatorluk kurabildi?
İşte olayın kilit noktası tam da bu. Soğdların süper gücü toprakları fethetmek falan değildi. Onların olayı o toprakları, o insanları, o kültürleri birbirine bağlamaktı. Onlar fatih değildi, onlar arabulucuydu, onlar köprüydü. Peki bu devasa ağı nasıl işlettiler? Aslında Soğd yöntemi diyebileceğimiz dört adımlık dahice bir stratejileri vardı. Birincisi, İpek Yolu'nun en can alıcı noktalarına kendi ticaret kolonilerini, yani bir nevi üslerini kurdular. İkincisi, İpek gibi en karlı malların ticaretini neredeyse tekellerine aldılar. Üçüncüsü, büyük imparatorluklarla göçebe kabileler arasında vazgeçilmez bir aracı rolü oynadılar. Ve dördüncüsü, ki belki de en önemlisi, ortalık savaş ve kaosla çalkalanırken bile bu ağı çalışır durumda tutmayı başardılar. Bu inanılmaz bir lojistik dehası gerektiriyordu. Bunlar sadece güzel sözler değil, elimizde somut kanıtlar var. Mesela Çin Seddi'nin hemen dibinde dördüncü yüzyıldan kalma Soğdca yazılmış iş mektupları bulundu. Düşünebiliyor musunuz? Kendi başkentleri Semerkant'ta bir kapıya Çin kapısı demeleri de aslında her şeyi anlatıyor. Hatta kendi dilleri o dönemin İpek Yolu'nun ortak dili, yani bugünün İngilizcesi gibi bir şey olmuştu.
Zenginliklerin ne boyuttaydı diye merak ediyorsanız size tek bir rakam vereyim. elli bin miskal. Bu, Müslümanlar Semerkant'ı fethettiğinde sadece ve sadece tek bir tapınakta yakılan putların küllerinden topladıkları altının miktarı. Akıl alır gibi değil. Bu servet, kurdukları ağın ne kadar verimli çalıştığının en somut göstergesi. Ama Soğdlar sadece para biriktiren bir halk değildi. İşte bu muazzam zenginlik, tarihte eşine az rastlanır bir kültürel ve entelektüel canlılığın da kapısını araladı. Soğdları farklı kılan neydi biliyor musunuz? Eğitim anlayışları. Bakın, o dönemde çoğu toplumda eğitim dediğiniz şey seçkinlere özeldi ve genellikle askerlik ya da yöneticilik üzerineydi. Ama Soğd ülkesinde durum tamamen farklıydı. Eğitim ticaret içindi. Çinli kaynaklar, Soğdlu çocukların beş yaşına gelir gelmez okuma, yazma ve hesap yapmayı öğrendiğini yazıyor. Bu ne kadar ileri görüşlü ve pratik bir toplum olduklarını gösteriyor. Ve bir başka süper güçleri daha vardı, hoşgörü. Soğd ülkesi, dünyanın başka yerlerinde fikirleri ya da inançları yüzünden zulüm gören herkes için güvenli bir limandı. Bu da ne demek? Dünyanın dört bir yanından en parlak beyinlerin, en farklı fikirlerin buraya akın etmesi demekti. Müthiş bir stratejik avantaj. Bu tabloya baktığımızda Soğd ülkesinin nasıl bir inanç ve kültür mozaiği olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Kendi Zerdüşt inançlarının yanı sıra, mesela İran'da baskı gören Maniheistler veya Bizans'ta dışlanan Nesturi Hristiyanlar gelip burada kendi cemaatlerini kurabiliyorlardı. İşte bu inanılmaz kültürel zenginlik çok yakında yaşanacak büyük bir entelektüel patlamanın da adeta yakıtı olacaktı. Peki sonra ne oldu? Bu kadar zengin, bu kadar parlak bir medeniyet nereye kayboldu? Aslında kaybolmadılar. Sadece şekil değiştirdiler. Soğdların mirası kendilerinden hemen sonra gelen ve dünyayı değiştiren o meşhur altın çağda yeniden hayat buldu. Şu zaman çizelgesine bir bakalım. sekizinci yüzyılda İslam fetihleri bölgeye ulaşıyor ve Soğdların o muazzam birikimini kendi bünyesine katıyor. Hemen ardından dokuzuncu yüzyılda Samanilerle birlikte bu bölge kelimenin tam anlamıyla dünyanın bilim ve kültür merkezi haline geliyor. Ve on on birinci yüzyıllara geldiğimizde eski Soğd topraklarından çıkan alimler bilimden felsefeye dünyayı kökünden değiştiriyor. İşte bu bütün hikayenin belki de en önemli noktası. Semerkant ve Buhara gibi şehirlerin bir anda Bağdat'la yarışan, hatta onu geçen bilim merkezlerine dönüşmesi kesinlikle bir tesadüf değil. Bu, Soğdların yüzlerce yıl boyunca ilmek ilmek işlediği o okuryazarlık kültürünün, o kozmopolit yapının ve farklı fikirlere olan açıklığın üzerine inşa edildi. Ve bu temelin üzerinde kimlerin yükseldiğine bir bakın. Bugün kullandığımız matematiğin temelini atan Cebir'in babası El-Harizmi, tıbbın yönünü değiştiren İbn Sina, felsefenin devi Farabi ve İslam dünyasının en muteber hadis alimi İmam Buhari. Bu isimlerin hepsi bir zamanlar Soğdların yurdu olan bu topraklarda yetişti. Yani Soğdların mirası aslında bu büyük beyinler aracılığıyla ölümsüzleşti ve tüm dünyaya yayıldı.
Ve tüm bunlar bizi yeni bir soru sormaya itiyor. Biz tarihi hep büyük imparatorlukların, büyük savaşların ve büyük fatihlerin hikayesi olarak okumaya alışkınız. Peki ya gücü ordularında değil de kurdukları ağlarda olduğu için gözden kaçırdığımız, unuttuğumuz Soğdlar gibi daha nice kilit oyuncu varsa, belki de tarihin gizli kahramanlarını bulmak için savaş haritalarına değil de ticaret ve fikir ağlarının haritalarına bakmamız gerekiyordur.